Bu izlediğiniz otomobil sıradan bir Mercedes değil. Bu S altmış üç E Performance. A M G'nin güçlü ve en akıllı S serisi. Mercedes bu modelle lüksü, teknolojiyi ve performansı bir araya getiriyor. Kaputun altında dört litrelik çift turbo ve sekiz motorla yüz doksan beygirlik bir elektrik motoru güçlerini birleştiriyor. Toplamda sekiz yüz iki beygir güç ve tam bin dört yüz otuz Newton metre tork üretiyor. Evet, yanlış duymadınız. bin dört yüz otuz Newton metre tork. Sıfırdan yüz kilometre saat hıza sadece üç nokta üç saniyede ulaşıyor. Bu hızlar genelde süper otomobillerde görmeye alıştığımız rakamlar. Ama burada karşımızda konforun ve prestijin sembolü olan S serisi var. İç mekanda alkantara kaplamalar, A M G'ye özel sportif detaylar, masajlı koltuklar ve bilgi eğlence sisteminin son versiyonu. Her şey şoförden çok, arka koltukta oturan patron için tasarlanmış gibi. Ama bu sefer direksiyona geçmek isteyen çok olacak. Teknoloji, performans ve lüks. Sizce bu seviyeye rakip olabilecek başka bir model var mı? Yorumlara yazın. En iyisi bu mu? Görelim.